İşte bu uyuşturucu meselesinin ana vatanı Afganistan ve Afganistan'dan akın akın insanlar gelmeye devam ediyor. Efe, dün Gazi Osman Paşa'da bir kamyonun arkasından indirilen gece karanlığında kaçak göçmenlerin görüntülerini ekrana getirirken ben de Van'daki çok değerli gazeteci meslektaşım Ruşen Takva'yı ekranlarınıza istiyorum. Evet, görüntüler bunlar. Bakın Gazi Osman Paşa'da bir dorsenin kapağı açılıyor ve bir gecenin karanlığında kim olduğu bilinmeyen bu insanlar İstanbul kentinin ara sokaklarına dağılıyorlar. Bu kişilerin kendi bireysel trajedileri bir yana, Türkiye'de ne oluyor? Bu Afgan, özellikle Afgan genç erkek göçmenler Türkiye'ye niye geldi? Van'da ne yaşanıyor? İYİ Parti'nin hukuktan sorumlu kurucusu ve genel başkan yardımcısı Mehmet Tolga Akalın 2-3 gün önce bir anlaşmayı Türkiye'nin gündemine getirdi. Hiç konuşulmadı. Oysa ki o anlaşma diyor ki Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında bir Afgan takası anlaşması yapıldı. Ne zaman? İşte Amerika Birleşik Devletleri oradaki NATO görevinden, o topraklardan çekilirken bir gece yarısı apar topar aldılar bu kararı. Taliban ayrı şaşırdı, Afgan halkı ayrı şaşırdı ve Tolga Akalın'ın iddiası, belgesi de var. O mavi görüntü birazdan ekrana getirir Efe onu da. Böyle bir anlaşma mı var? Türkiye'nin gündemine muazzam video haberlerle ve çektiği olağanüstü fotoğraflarla bu konuyu getirmiş olan Ruşen Takva şu anda Van'dan canlı yayınımızda ve kendisini ekrana davet etmek istiyorum. Ruşen'cim, hoş geldin. Çok acayip günlerden geçiyoruz. Sen orada muazzam bir gazetecilik yapmaya devam ediyorsun. Eline, emeğine, koluna, gücüne sağlık diyeyim ben sana. Ne oluyor orada, anlatır mısın? Bu anlaşma ne? Afgan göçmenlerin Türkiye'ye giriş durumu son olarak ne? Sen orada acayip insan kaçakçılığı, ticareti, pazarı kurulduğunu anlatmıştın. Bu devam ediyor mu? Afganistan'ın narko devlet olması meselesi Türkiye'yi, Van'ı, ara sokakları, yoksul mahalleleri, gençlerimizi nasıl etkiliyor? Söz sende.
Öncelikle teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Herkese de selamlar, sevgiler. Ya çok kritik sorular, çok kritik dönemler aslında bunlar. Ki biz aslında geçen yıldan bu yana ilk önce mülteci, sığınmacı geçişlerini belgeleyip daha sonra da aslında bunun bambaşka bir boyuta evrildiğini zamanla araştıra araştıra öğrenmiştik. Bugün de artık bütün araştırmalarımızın, söylemlerin somuta geldiği, kanıta ve verilere dayalı bir hale geldiğini maalesef yani bir gazeteci aslında bundan övünür ama biz üzülerek öğreniyoruz. Çünkü artık ülke ekonomisi bir narko ekonomiye dönmüş durumda ve tamamen bundan beslenen bir hikayeye doğru gidiyor. Hatta sadece sınır hattında göçmenlerin, insan kaçakçılığının ve uyuşturucunun olduğu bir hikaye değil, Afganistan ve İran arasında kurulan organ mafyalarının da bu hikayenin içerisine girdiğini ve mültecileri bu şekilde de kullandıklarını geçtiğimiz aylarda yine yazmıştım, anlatmıştım ama artık gün geçtikçe daha da hikaye bambaşka bir yere doğru gidiyor. Hangisinden başlayacağız? İnanın ben de şaşırıyorum ama.
İstersen şöyle tek tek sorayım sana, tek tek başlayalım. Bir, senin tespit ettiğin, görüntülediğin, önce Türk yetkililerin inkar ettiği, arkasından bizzat valinin yaptığı açıklamayla kabul ettiği göçmen girişinde sınırda son durum ne? Kontrol altında mı yoksa hala insan kaçakçılığı, göçmen girişi, yasa dışı girişler devam ediyor mu?
Devam ediyor Özlem Gürses. Aslında geçtiğimiz yıla göre, geçtiğimiz yıl bu vakitlerde günlük en azından bizim belgelediğimiz fazlası vardı, eksiği yoktu. 1000-1500 kişinin her gün İran üzerinden geçip Van sınırından Türkiye'ye girdiğini belgelemiştik. Kış aylarına doğru bu sayı düşeceği öngörülüyordu. Çünkü coğrafi olarak çok geçiş uygun değildi. Fakat bu sayı kış aylarında da düşmedi. 3-4 ay evvel sayı 200 ile 300'e kadar düştü. O arada çünkü şöyle bir durum vardı. İran ve Afganistan arasında bir ultimatom, bir çatışma, bir sözlü bir politik çatışma vardı ve İran Afganistan'daki şeyi kapatmıştı. O sınır hattını kapatmıştı. Çünkü Taliban milisleri İran devrim muhafızlarının Afganistan-İran sınırında yaptığı bir kontrol sırasında iki devrim muhafızını öldürmüştü. Dolayısıyla 2-3 ay boyunca sınırdaki geçişler 200-300'e kadar düştü. Fakat 2 gün evvel yine sınır hattındaydık. Özellikle İran'daki karışıklığı takip etmek için sınıra nasıl yansıdı diye. Orada anladık ki hem köylülerle hem kaçakçılarla hem askeri yetkililerle görüştük. Bizim 2 gün önce Van'ın sınır köylerinde bulunduğumuz noktada o gecenin sabahında 700 kişi geçmişti. Bu şu demek. Yani hala günde 1000'e yakın insan İran sınırını geçerek Türkiye'ye gelmeye devam ediyor. Bunların genel ekseriyetle uyruğu Afgan. Hala o Afgan göçü devam ediyor. Fakat aralarında Pakistanlı, Bangladeşli, Orta Doğu ülkeleri, Nijerya'dan da dahi insanlar var diyelim. Son bilgiyi de hala 1000'e yakın insan sınır hattından geçiyor. Peki bu sınır hattından geçmelerinin bu kadar rahat olmasının
Sebebi evet.
bir sebebi olmalıydı.
Değil mi? Evet, Tolga Akalın bir iddiayı gündeme getiriyor. Diyor ki Amerika Birleşik Devletleri Biden yönetimiyle Türk iktidarı arasında bir anlaşma imzalandı. Amerika Birleşik Devletleri Afgan topraklarını terk ederken bir grup Afgan'ın daha sonra Amerika adına Türkiye'de konuşlanmak üzere bu şekilde Türkiye'ye çeşitli kitleler halinde diyeyim, gruplar halinde sokulduğu iddia ediliyor. Ne diyorsun?
Evet, biz zaten bunu çok tartışmıştık. Hatırlarsanız bir görüntü vardı. Kavakçı ailesinden bir tercümanın sadece Erdoğan'ın Biden'la görüşme yaptığı sırada bir şey vardı. NATO toplantısıydı sanırım. Sadece Amerika Başkanı Biden ve Amerikan heyeti, ama Türk heyetinde sadece Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Kavakçıların tercümanı olan bir kız, kadın vardı orada. Ve herkes sormuştu. Ya bu resmi bir görüşmeyse neden dışişleri yok? Neden devletin o önemli kritik noktalarındaki yetkililer yok diye hiçbir açıklama gelmemişti ki bu görüşmeden sonra Afgan göçü başlamıştı. Yani biraz geçmişe gitmek lazım. Biraz background yaparak aslında anlamak lazım. O görüşmenin ardından Afgan göçü ciddi sayılara ulaşmış ve Türkiye'ye, tırnak içinde söylüyorum, akın akın insanlar gelmeye başlamışlardı. Bununla birlikte yine Türk iktidar hükümeti sürekli yaptığı açıklamalarla sanki Afganistan'a bir davet yapıyormuş gibi açıklamalar yapıyordu ve bu açıklamaların tamamı Türkiye iç kamuoyuna değildi. Tamamen Afganistan kamuoyunaydı ki biz sınırda gelen göçmenlerle görüşmüştük. Hatırlarsanız yayınlamıştık da televizyonda. Onlar Erdoğan bizi davet etti, onun ülkesine geliyoruz, onun devletine geliyoruz diyordu. Dolayısıyla o görüşmenin ardından, yani o NATO zirvesinde çıkan sadece Sayın Erdoğan ve yakında bulunduğu o Kavakçı ailesindeki tercümanla birlikte yaptığı görüşmenin ardından böyle olaylarla karşılaşmıştık. Ta ki düne kadar. Dün öğrendik ki Amerika Dışişleri raporu, Ağustos 2021 tarihli raporu Türkiye gündemine, kamuoyuna düştü. Resmi rapordu bu. Orada bir üçüncü ülke güvenliği programı ve planı yapmışlar ve bu üçüncü ülke de Türkiye'ymiş. Hikaye nasıl işliyor aslında? Amerika'nın dünyada hala süper güç olma gibi bir kaygısı var. 20 yıldır Afganistan'da bulunup işgal altında tuttuktan sonra ona 20 yıldır destek veren Afganları yarı yolda bırakmamak için, asıl amaç zaten Afganları yarı yolda bırakmak için değil, bütün dünyaya bizimle çalışırsanız sizi yarı yolda bırakmayız mesajı vermek için onlarla çalışan Afgan yurttaşları, insanlarını bir şekilde Afganistan'a geri alacağını duyurmuştu. Hatta biz Afganistan'dan Amerika çekildiğinde Kabil Havalimanı'nda Afganların havalimanına akın ettiğini ve hatta çoğu Afganın uçaklara, tekerlerine, kanatlarına asılarak düşüp hayatını kaybettiğini de görmüştük. Bunlar hepsi o dönemin plan, program ve siyasi angajmanlarıydı. Fakat Amerika şöyle bir şey yapmış. Bizim için Afganistan'da çalışan, İngilizce bilen, 20 yıldır bizimle hareket eden ve bizim oradaki bütün çalışmalarımızda önemli olan insanların Afganistan'dan çıkması gerekiyor ve Afganistan'dan çıktıkları ilk güvenli ülkede bir internet sitesi paylaşmışlar. İnternet sitesi üzerinden konsolosluğumuza başvurusu Başvuru yapması gerekiyor ve biz ondan sonra gerekli kabul anlaşmaları bittikten sonra bulunduğu ülkeden onları Amerika'ya geri getireceğiz deniliyor. İşte dün veya da ertesi, bundan önceki gün ortaya çıkan belgeler bunları söylüyor. Yani Amerika Afganistan'da kendisiyle çalışan binlerce insanı ilk çekilişte götürdü, ilk geri çekiliş hikayesinde götürdü. Geriye kalan on binlerceyi de güvenli ülkeye götürüp güvenli ülkede belli bir süre beklettikten sonra bu sözleşmeler, anlaşmalar, işte Amerika'nın sitesindeki o araştırmalar bittikten sonra da bulunduğu ülkeden Birleşmiş Milletler ve Yüksek Komiserliği aracılığıyla Amerika'ya geri almayı taahhüt etti ve bunu hala devam ettiriyor. Fakat burada acayip bir hikaye daha var. Amerika bunu on binlerce, belki 100 bine biraz daha yaklaşan bir rakam için yaptı ama öyle bir duruma geldi ki Türkiye milyonlarca insanın geldiği bir yere döndü. Yani aslında Amerika bunların içerisinden seçtiği, ki ben hatırlarsanız geçen yıl söylemiştik, Amerika ilk götürdüğü grupta Afganlar arasında bir sınav yapmıştı. Teste tabi tutmuştu. Testi geçenleri alıp götürüyordu. O test bittikte bunlar testten geçemeyenler güvenli ülkeye yerleştirilen on binlerce sığınmacı göçmen. Ya çok ilginç, birbirine girift, birbirine girmiş tam bir siyasi handikap demek daha doğru olur.
Sadece siyasi değil, sosyolojik ve insani de handikap var durumun ortasında. Ben hatırlıyorum, İstanbul sokaklarında üzerinde askeri kamuflaj elbiseleriyle dolaşan Afgan gençler vardı. Bunların bir bölümü teçhizatlı, silahlı genç adamlar ve senin tüm dünyaya yayılan görüntülerinde gördüğümüz Afgan sığınmacılar, düzensiz göçmenler, tamamı genç erkekler. Aile yok, kadın yok, çocuk yok. Hani diyelim ki bir savaştan kaçıyorlar, diyelim ki bir kaostan, bir kriz ortamından kaçıyorlar ama işte ekranda göründüğü gibi bir de buranın muazzam bir ticareti çıktı. Gene sen anlattın hem bu kanalda hem o zamanlar çalıştığım kanalda Halk TV'de bu işin insan kaçakçılığı boyutu var. Yani Van'da bildiğim kadarıyla otobüs terminalinde, minibüs duraklarında muazzam paralar dönüyor. Sen aktarmıştın, yani bu insanlara ulaşmak çok kolay. Dorselere dolduruyorlar insanları. Arada çeşitli noktalarda duraklatarak, onların bir adı var, sen söylemiştin, İstanbul'a kadar getiriyorlar, Avrupa'ya çıkışlarını. Bugün BBC Türkçe'de bir özel haber vardı Ruşen, gördün mü bilmiyorum. İstanbul'da yaşayan bir insan kaçakçısıyla BBC Türkçe röportaj yapmış. Tabii ismini vermiyor. Arkadan görüntüsünü izliyoruz. Müşterilerime feragatname imzalatıyorum diyor. Ay oksimorona bak, şaka gibi. Yani adam hem yasa dışı iş yapıyor, yani hem de üstelik insan hayatını riske atacak bir iş yapıyor. Hem de bu kaçırdığı insanlara feragatname imzalatıyormuş. Yolda başıma bir şey gelirse, ölürsem kalırsam eğer sorumlusu kendi kararlarımdır, kendi irademdir diye. Şu hale bak, bu pazar devam ediyor mu, insan kaçakçılığı pazarı?
Evet, artarak devam ediyor. Üstelik sadece insan kaçakçılığı değil, insan kaçakçılığıyla birlikte uyuşturucu trafiği de aynı rotayı bulmuş durumda. BBC'nin haberinde ya çok spesifik bir örnek, felakatname imzalamasına gerek yok aslında bir kaçakçının. Çünkü zaten gelen sığınmacılar hiçbir şekilde resmi veya yasal bir prosedüre tabi tutulmadığı için, ki sınırda yüzlerce insan öldü geçen yıl donarak. Dolayısıyla kaçakçının en son tedirgin olacağı bir şey bu. Hani kaçakçılıktan yakalanmak. Çok spesifik bir örnek olmuş ama sınırda kaçakçılar daha ciddi, daha gerçekçi bir haberde bulunayım. Çünkü ben yeni bir belgesel hazırlıyoruz şimdi. Önümüzdeki günlerde yayına girmeyi öngörüyoruz. Kaçakçılar sınır hattında uyuşturucu taşımaya zorlattıkları, manipüle ettikleri sığınmacılara VIP hizmetler sunuyorlar.
Ne diyorsun ya?
Tabii VIP hizmetler sunuyorlar. Şimdi çok net anlatalım. Afganistan'dan insanlar yola çıkıyor. İran sınırına kadar geliyor. Bu arada aynı rotayı Afganistan'da efedra bitkisi adı altında mete hazır hale getirilen bitki de yola çıkıyor. İkisi İran'ın sınır
Yani bu efedra bitkisi met dediğimiz sentetik maddenin ham maddesi. Doğru mu anlıyorum?
ham maddesi, doğru kimyasal maddelerle birlikte dünyanın en ucuz metinin üretimine faydası olan, yardımcı olan bir bitki bu. Bunu yine Taliban keşfetti. Yani Afganistan zaten dünya eroin pazarının, afyon pazarının %85'ini kontrol eden bir ülkeydi. Geçtiğimiz yıllarda da bu bitkiyi keşfederek şimdi de met üretiminin neredeyse dünya sıralamasında ilk üçünü zorlayan bir ülke pozisyonuna geldi. Bununla birlikte bu ürünün pazarını bulması gerekiyor. Çünkü ekonomistler çok daha iyi bilir. Bir ürün bir yerde fazlaysa ucuzdur. Bir yerde azsa daha pahalıdır. Dolayısıyla bu Afganistan'da üretilen hem eroinin hem metin mümkünse Türkiye'ye, pazarını bulduktan sonra Avrupa'ya gitmesi hedefleniyor ki fiyatlar orada çok daha pahalı olduğu için. Bu bir ticaret onlar için aslında. Yani onların gözünden bakılırsa çok mantıklı bir ticaret yapılıyor. Fakat bu uyuşturucu maddenin transfer edilmesi lazım. İlginç bir şey de şurada devreye giriyor. Amerika Afganistan'dan ilk çekildiği andan itibaren birçok ülke, Katar bunların başını çekerdi, Türkiye'de vardı o grubun içerisinde. Kabil Havalimanı'nın işletilmesini çok ciddi anlamda talep edildi. Taliban ilk başta olabilir, görüşebiliriz, yapabiliriz gibi açık kapılar bıraktı ama en sonunda Taliban'ın üst düzey yetkilileri Kabil Havalimanı'nda yabancı bir askerin varlığı milli sınırlarımızı tehdit olarak görülecektir deyip rest çekti. Şimdi Kabil Havalimanı'na rest çekildiği andan itibaren bu işten, bu pazardan pay almak isteyen ulusal ve uluslararası baronlar yeni bir rota bulmak zorunda kalmıştı. İşte o rotanın adı mülteci rotası aynı zamanda. Karayoluyla getiriyorlar. Çünkü Kabil Havalimanı'nı kaybetti baronlar. Onu Taliban'la ortak çalışan Taliban yetkilileri ve özel firmalar, özel şirketler yapıyorlar ve dünyanın en güvenli uyuşturucu trafiği. Uçağa biniyor ve gittiği istediği yere iniyor.
İyi de yani yakalanmıyor mu?
Fakat
O sırada emniyet görevlileri, narkotik polis bunlar ne yapıyor? Bunun ihbarları gelmiyor mu? Yani sen diyorsun ki şu anda insan kaçakçılığı ekonomisiyle, kara para ekonomisiyle madde satıcılığı ekonomisi iç içe geçmiş durumda diyorsun. Doğru mu anlıyorum?
ekliyorum, organ mafyacılığı da bu işin içerisine geçmiş durumda. Yani bütün kriminal işler şu an bu göç rotası aslında bizim dünyanın Balkan rotası olarak bildiği uyuşturucu rotasında devam ediyor. İran'daki o şeyi kısaca bir anlatalım, havada kalmasın, nedir bu organ mafyası diye. İran'da Türkiye'deki Kızılay'a benzer, yani tam öyle çeviremeyebiliriz ama Türkiye'deki Kızılay'a benzer İran'da şimdi protestoların odağında olan İran lideri Hamaney'e bağlı olan bir grup var. Üniformalı, silahlı bir grup. Bunlar göç rotasında çadırlar kuruyorlar. Gelen göçmenlere, sığınmacılara sağlık tarama testi yapıp insani bir yardım yaptığı kisvesi adı altında kan tahlilini alıyorlar gelen göçmenlerden. Kan tahlilini aldıkları insanları damgalıyorlar, mühürlüyorlar ve kan tahlilinin sonucunu beklemesi için toplama kampına benzer yerlere yönlendiriyorlar. Kan tahlili anlaşmalı hastaneye gidip eğer donör olarak aranan organa uygunsa o toplama kampında işaretlenmiş olan göçmene sen AIDS oldun deniliyor. Çok ciddi bir hastalık, oysa böyle bir şey yok. O sığınmacıyı hastaneye sevk ediyorlar. Bu sığınmacı da AIDS olduğu korkusuyla tedavi olmak için cansiparhane hastaneye gidiyor ama hastaneden çıktığında çoğu ya
Eyvah, Ruşen düştü ama gelir o. Şimdi herhalde internetinde bir sıkıntı oldu Ruşen'in. Umarım bir sabotaj falan değildir. Yani değildir, internetinde bir şey olmuştur. Fakat anlattıkları dehşet değil mi yani? Bakın Türkiye'de bu düzensiz göçmen ve sığınmacı sorunu işin siyasi, sosyolojik, ekonomik, insani boyutlarının ötesinde nasıl bambaşka noktalara gelmiş. Çünkü yönetilmiyor, yönetilmiyor yani. Hah, geldi Ruşen. Dinliyoruz Ruşen.
ya çok özür dilerim. Bu genelde telefonla bağlanınca böyle bir kazaya hep denk geliyoruz. Özür dilerim öncelikle.
Hiç önemli değil. Evet, AIDS testi için kan testi veriyor.
AIDS testi için Afganistan'dan gelen göçmen sığınmacı AIDS testi için gidip bundan sonra tedavi olmak için, çünkü o donör olarak işaretlenmiş oluyor. Çünkü o istenilen organın uyuştuğu olan kişi oluyor. Ona sen hastasın deniliyor ve hastaneye gittiğinde genelde çoğunun böbrekleri ve diğer organları alınıyor ve hatta ailelerden birkaçının iddiası o ki sağlam giren sığınmacıların çoğu ex, yani ölü olarak çıkıyor hastanelerden. Bunun da büyük bir çoğunluğunu İsrail merkezli bir mafya organı çetesi yapıyor. Bu bir tarafa. Bunu anlatmış olduk çünkü konuya değinmiştik. Bununla birlikte sınırda VIP hizmet verildi diyoruz. Çünkü bu da çok ilginç bir hikayeye döndü.
Dediğim gibi Afganistan'dan yola çıkan sığınmacı İran'a kadar geliyor. Onunla beraber daha rahat olduğu için Türkiye'deki kadar zor değil. İran'dan uyuşturucu geçirmek çok rahat. En azından kaçakçılar için böyle. Çünkü devrim muhafızları ciddi anlamda yolsuzluğa ve çürümüşlüğe bulaşmış durumda. Sınıra kadar gelen uyuşturucunun Türkiye'ye geçmesi için sığınmacıların mağduriyeti kullanılıyor. Şimdi adam sınıra kadar gelmiş. Karşıya geçmek istiyor. Kaçakçı diyor ki seni karşıya geçirmem için işte şu poşeti çantanı alacaksın, beraber grupla beraber karşıya geçeceksin diyor. Bunu kabul etmezse şayet mülteci veya sığınmacı karşıya geçirilmemekle, sınırın öte yakasına geçirilmemekle tehdit ediliyor. 20 gündür yol yürümüş adam mecburen manipüleye maruz kalıyor. O mağduriyeti kullanılarak sırt çantasına bunu alarak Türkiye sınırına geçiyor. Türkiye sınırına geçer geçmez onu bekleyen, karşı tarafta bekleyen atlı bir kaçakçı geliyor ve o sırt belli zaten artık işaretlenmiş oluyor poşeti taşıyan kişi. Onlar kendi aralarında çok iyi biliyorlar onları. Geliyor o çantadan malzemeyi alıyor ve gidiyor. Bunun karşılığında sınırda bunu yapan sığınmacılara da VIP hizmetler sunuyorlar. At sırtında yürütüyorlar. Tek kişilik odalarda diğer işte 100 kişiyle beraber kalmasın, tek kişilik odada kalmasını sağlıyorlar. Daha fazla yemek veriyorlar, daha fazla su veriyorlar veya daha az ücret alıyorlar. Yani aslında verdikleri VIP hizmet de insani haklar çerçevesinde, fakat bunu da bir bahşiş olarak sunuyorlar. Dolayısıyla ciddi anlamda bir uyuşturucu, bir narko trafiğin olduğunu da bu sürecin, yani aslında mülteci politikasının sadece mülteci politikası olarak değil, bütün bunlara bakarak değerlendirmenin neden devam ettiğini anlamanın en kestirme yollarından birisi de bu. Şimdi malzeme geliyor, ham madde olarak geliyor ama bunun bir de işlenmesi lazım. Kullanıma hazır hale gelmesi lazım. Onun için de izleyenler bilir, Breaking Bad diye bir dizi vardı. Hatta Amerika tarihinin en iyi dizilerinden sayılırdı. Orada da sınır hattında, ki Timur Soykan da söylemişti, İstanbul'da, Antep'te, Van'da ve Bursa'da ciddi anlamda laboratuvarlar kurulmuş durumda. Ve bu laboratuvarlar Türkiye içerisinde bunları pişirerek önce kendi pazarını buluyor. Yani Türkiye'de satılıyor. Fazla üretilen malzeme de yine Balkan rotasını takip ederek Avrupa'daki pazarına gidiyor. Fakat malzeme ilerledikçe fiyatı artıyor. Burası da çok önemli bir detay. Örneğin Van'da 1 kilo metamfetaminin fiyatı, atıyorum çok rakamları bilmiyorum ama 5000 dolarsa, 5000 liraysa veya İstanbul'da bu rakam 20.000 lira. Avrupa'ya gittiğinde 50.000 lira. Yol uzadıkça, risk arttıkça pazarın payı da büyüyor. Nitekim az önce şey söylendi, yayını beklerken dinledim. Şey mahallelerde, getto mahallelerde, yoksul mahallelerde tam olarak öyle. En ucuz malzeme bu. Çok kullanımı da, teminatı zaten çok rahat olmuş artık Türkiye'de.
Ve bir içimlik işte 1 gramı şu an enflasyonla birlikte daha önce daha ucuzdu. Enflasyon orayı da vurmuş. 1 gramı şimdi 100-150 lira bandında satışa sunuluyor. Ve o noktada içici zaten istediği köşe başında buluyor ki Van'da uyuşturucu kullanım yaşı 10 yaşlarına, 9 yaşlarına kadar düşmüş durumda. Ya çok ciddi bir riskle karşı karşıyayız ve metamfetamin bütün dünyanın alarma geçtiği, en kötü sentetik uyuşturucu olarak tanımladığı, berbat, geçtiği yerde tahribat yaratan, kıyamet yaratan bir uyuşturucu madde.
Nefesim kesildi Ruşen seni dinlerken ama bir yandan da anlattığın her şeye gazeteci olarak şahit oluyorum. 17 il gezdim tarım belgeselini çekerken gittiğim her ilde Karadeniz, Orta Anadolu, Akdeniz, Ege, Doğu Anadolu tamamında istisnasız hepsinde çok ciddi uyuşturucu ve madde bağımlılığı sıkıntıları dinledim. O mahalleleri gördüm gözümle. Etkisinin de çok korkunç olduğunu zaten yaşadıklarımızdan biliyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Dehşet şeylerde anlattıkların. Bu belgesel nerede yayınlanacak? Takip edelim ve lütfen arada bir seninle beraber olmaya devam edelim bu süreçlerde.
Elbette seve seve. Belgeselin bitimi 10 gündür çekimdeyiz. Sanırım bir yaklaşık 7 günlük çekim daha var. Tam ortasındayız. Gain Media ile anlaştık. Muhtemelen Gain'de yayınlayacağız.
Tamam, tamam Ruşen. Kolaylıklar diliyorum kardeşim. Yapabileceğim bir destek bir şey olursa da bir telefon, bir mesajına bakar. Onu da buradan söylemek istiyorum. Sağ ol, var ol.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki varsınız. Hangi koşullarda orada gazetecilik yapmaya çalıştığınızı da gayet iyi biliyoruz. Ruşen'i uğurluyoruz.
Çok teşekkürler. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz ama yani bu dehşet bir şey gerçekten de ve Türkiye'de böyle bir kara para ekonomisi olduğunu hem ekonomik anlamda zaten biliyoruz hem de narkotik polisinin rakamları da bakın bunu açıklıyor. Özgün Emre Koç tweetlerinde yazmış. Hemen özetleyerek size aktarayım. Çünkü o narkotik rapor korkunç bir veriyi de ortaya koyuyor aslına bakarsanız. O rapora göre Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı'nın hazırladığı son rapora göre Türkiye'de 2019 yılında yakalanan metamfetamin 1 ton iken 2021'de yani sadece 2 sene içinde 5,5 tona ulaşmış. 5,5 kat artmış yani. Ya bu nasıl olabilir? Bu nasıl olabilir? Etkisinin ne olduğunu da bugünkü haberlerde gördünüz işte. Bağcılar'da annesini katleden bir adam. Başka bir yerden de gene bir haber geldi. 23 yaşında bir anne Adana'da, o da 3 yaşındaki çocuğunu katletmiş. Son 5 ayda 16 vaka var kayıtlara geçen. Bu çeşit katliamlarla ilgili, madde etkisi altında yaşananlarla ilgili. Görüyor musunuz şu durumu? Yani bunun çok ciddiye alınması lazım. Önder Abay'ın tweetleri çok önemli. Yani kınayarak yavay kullanmasın, öyle böyle olmuyor o iş yani. 5 lira, 50 lira, 100 lira.
Anne babalar bilgisiz, yetersiz, cahil, çaresiz, çocuklarından bir haber. Yoksul mahallelerde bir yandan evini mi geçindirsin yoksa madde bağımlısı çocuğuna mı çare bulmaya çalışsın? Farkında değil. Çocuklar bilinçsiz, dünyadan habersiz. 9-10 yaşında çocukların eline şeker diye hap veriliyor bu mahallelerde. Yani akıl almaz günlerden geçiyoruz. Yani bilmiyorum bu mesele nasıl çözülür ama hiç şüphe yok ki bu iktidar veya seçimle değişecek yeni iktidar kucağında çok ciddi bir madde sorununu da bulacak kaçınılmaz olarak. Bu maddenin altında insanlar ne hale geliyor onu da ABD'den ekrana getirdiğimiz videoda gördünüz zaten.